Herkese merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz. Canlarım, sefalar getirdiniz evimize. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Bugün günlerden ne? Ben sizlere bugün günlerden ne olduğunu da söyleyeyim. Artık zaten bundan sonra vloglarıma devam edeceğim. Sizlere de söz veriyorum. Bugün günlerden Perşembe. Ben birazdan zaten şeye gideceğim. A101'e gideceğim. Sanırım bir sonraki vlogda görürsünüz A101'e gittiğimi. Öyle canlarım. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Kanalımıza da abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın canlarım. Bize destek olun. Desteklerinize çok çok ihtiyacımız var. Destek olun canlarım. Başka da bir şey demiyorum. Destek olmak isteyen arkadaşlara da olan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi şey yapacağım. Ben hemen bir kendim bir çay doldurayım. Ondan sonra şey yapacağım. Artık bakalım gün içerisinde neler yapıyoruz. Bir de burayı bir toparlayacağım canlarım. Şey var işte. Bayağı bir bulaşık var böyle biraz birkaç tane böyle bulaşıklar var. Onları hemen makineye dizeceğim. Onları da şöyle bir göstereyim dedim. Çay da böyle kaynasın. Ondan sonra şey yapayım, hadi bakalım. Bulaşıkları bir alayım. Makineye atayım. Şurada şey var. Tripodum vardı. Hemen onu bir çıkartayım. Şöyle bir. Başka ne vardı ki burada? Bir de tripod başlığı vardı. Şöyle kalsın. Şunu getireyim böyle. Şu şekilde böyle bir tripodu yapayım canlarım. Bu burada kalsın. Şunu buraya takayım. En azından sizler de görün istiyorum. Şöyle bir yapayım tripodu. Hı. Oldu sanırım. Şu şekilde böyle bir tripodum var. Hemen şey yapacağım. Hı. Tamam. Evet. Şimdi buraya bir takayım. Ondan sonra devam edelim. Heh, oldu. Tamamdır. Evet. Taktık tripodu.
Saat kaç? Saat 9'a geliyor sanırım. Şöyle bir göstereyim hemen. 9'a geliyor saat. Hemen şunu bir kapatayım. Şimdi hani rahatsız olan arkadaşlar olur sesimden. Şöyle bir bulaşıkları bir makineye dizeceğim. Artık eski rutinimize başladık. Ay şunu bir atayım da şuraya. Hı. Biraz uzaklaştırayım mı? Şöyle mi yapayım? Evet, tamam. Bence tamamdır bu şekilde. Şimdi şunları koyacağım. Bunlarla Merve kahve içmiş. Bazılarını elde yıkayacağım. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Şöyle bir burayı kapatayım. Şunu koyacağım. Bakayım belki makineyi çalıştırırım. Çok dolmuş gibi. Makine de doldu ki. Hemen çalıştıracağım makineyi.
Tamam. İşte dün akşam şey yaptım. Taze fasulye ile cacık yaptım. Böyle. Ay pardon, dün akşam diyorum. Ondan önceki akşam. Dün akşam da şeydeydik. Ablamlar davet etti. Yemekteydik. Ondan önceki akşam da fasulye ile cacık yapmıştım evde. Bir tabak böyle fasulye kaldı. Şunları da böyle elimde yıkayacağım. Hadi bakalım. Şimdi makineyi de çalıştıracağım. Ay, üstüme de sıçrattım, görüyorsunuz değil mi? Ay. Dondurma yemiştik. Güzeldi vallahi. Artık havalar da bayağı bir sıcak ya. Dondurma iyi gidiyor.
Şöyle bir şöyle yıkayayım da. Şöyle bir sereyim hemen. İşte bazı şeyler oluyor ama ne bileyim. Bazı eleştiriler oluyor ama artık takmıyorum yani eskisi gibi. Eskiden çok takıyordum. Artık yoluma devam. Bazıları işte diyor çekme falan. İşte. Sanki sizlerin demesiyle çekmeyeceğim ya da çekeceğim. Çok değişik insanlar var ya. Vallahi çok değişik insanlar var. Pes yani pes. Şimdi şuradaki tencereyi de alayım. Vallahi ondan önceki gün mis gibi şey yapmıştık. Dediğim gibi. Taze fasulye mis gibi vallahi en sevdiğimiz. Yanında da işte cacık yaptık. Cacığı zaten ailecek seviyoruz. Canlarım bir de sizlere şunu söyleyeyim. Vlogları uzun mu istersiniz, kısa mı yapayım, nasıl yapayım, siz nasıl isterseniz öyle yapacağım. Ben şey dedim belki hani sıkılmayın diye belki kısa yaparım diye düşündüm.
Onun için sizlere de söyleyeyim dedim. Bunun içine de su koydum. İçinde az kalmış diye böyle. Mutlaka bunu yaparım yani. Ha, bu tencereden bahsetmişti bir arkadaşımız şey demişti. Hani güzelse ben de kızımın çeyizini alacağım. Vallahi çok memnun kaldım bakın. Ne zamandır kullanıyorum. Hiç bana mısın demiyor. Ne içi soyuldu ne bir şey oldu. Tacın ürünleri gerçekten çok güzel. Bak döküm gibi de duruyor böyle. Dur. Göstereyim bak içi. Sürekli bunda yemek yapıyorum. Elim sürekli buna gidiyor zaten. Buna böyle. Şöyle bakın. Şöyle. Sürekli bunda yemek yapıyorum. Şey demişti işte. Güzel mi diye. Gerçekten çok güzel. Ben şöyle kapaklı aldım. Ondan sonra cam kapaklısı da var. Şu şekilde alt tabanı bu şekilde. Yani o arkadaşınıza da gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Kızımın çeyizi için demişti. Vallahi çok güzel. Zaten ona da yazmıştım hani. Tavsiye ediyorum al demiştim. Tam da çeyizlik vallahi. Güzel. Fiyatı da biz şeyi almıştık. 2500 mü 2800'e mi almıştık? Böyle takım. 3 tane tencere bir tavasından oluşuyor. Ama bayağı oldu işte. Bir yıl falan oldu mu öyle bir şey. Yani şimdi yine en fazla 3000 falandır ya. 3000 3500'dür. Tam olarak bakmadım şimdi ama. Öyle. Şimdi onu da bir çalıştırayım. Şurada bir çalışsın. Bunu daha önceden almıştım. Bayağı oldu. Daha şeyde yeni haldeydi. Bayağı oldu sanırım. Evet. Koyacağım bunu bir tane böyle bir tablet. Çalıştıralım sonra. Hı. Şimdi 1, 2, 3, 4. Tamam. 100 tane almışım. İşte yeni açmaya başladım zaten. Ben yeni kullanmaya başladım. Bu bitsin yine tekrardan şeye döneceğim. Bingo'ya döneceğim canlarım. Bingo çok iyi. Bilmiyorum. Bununla da bulaşıkları yıkıyorum ama Bingo daha güzel yapıyor bulaşıkları.
Öyle şey olsun da bitsin de daha yeni kullanmaya başladım. Bir de 100 tane var içinde. Ay, bir çay doldurayım kendime de. Çayımı da içeyim. Bakalım. Tamam. Şekeri de atayım. Vallahi çayı şekersiz içemiyorum. İnşallah bırakacağım. Tamam. Şöyle daha fazla atıyordum ama biraz kendimi böyle artık kısıtladım. Yani nasıl diyeyim, hani böyle 2 kaşık falan atıyordum. Şimdi artık sadece bir kaşık atıyorum. Hadi bakalım canlarım. Çayımı da içeyim. Bakalım artık Merve hala uyuyor. Zaten saat erken. O uyusun. <clears throat> Dışarıya balkona giderdim ama balkonda bakın güneş geldi balkona. Onun için oturup içeyim bari. Şurada. Ay. Evet, şöyle. Şuna takıyorum arada bir. Bu da iyi oluyor. Ondan sonra şu tripodum var. Şunu göstereyim bakın. Şunu Hakan yeni almıştı sağ olsun. Şunla diğer şu taktığım da böyle, onu da BİM'den almıştık. Şunu da böyle Hakan yeni aldı. Böyle bayağı uzuyor böyle ayaklarından şöyle bir şey. Mesela nasıl diyeyim, şöyle uzuyor. Bayağı uzuyor. Öyle sağ olsun almıştı.
Öyle koyayım da oraya. Çayımı da içeyim. Ondan sonra artık kapanışı yapayım. Fazla da uzatmayayım. Dediğim gibi nasıl istiyorsunuz? Hani böyle şey dedim, hani 20 dakikalık işte 15-20 dakikalık o şekilde videolar çekeceğim. Ya da bir saatlik mi istiyorsunuz? Nasıl böyle yapayım? Siz bilirsiniz. En azından sizleri de sıkmamış olurum canlarım. Zaten markete de giderim. Markete de günlük vloglar çekerim. Öyle bu şimdi sabah rutinim o şey yapayım böyle sizlere beraber. Hem çay içeyim hem de bulaşıkları falan yerleştireyim dedim. Öyle canlarım. Dediğim gibi hani böyle 15-20 dakikalık öyle günlük vloglar mı çekeyim? Yoksa işte bir saatlik mi çekeyim? Siz buna karar verin lütfen. Ben bir türlü karar veremedim. Ama bugünlük böyle, şimdilik böyle bir 20 dakikalık olsun. Zaten günde 3 tane video atacağım canlarım. Siz nasıl istiyorsanız ben o doğrultuda yaparım her şeyi. Artık ben de kapatayım canlarım. Bu çayımı da içeyim ve artık A101'e gideceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada bize destek olmayı da unutmayın canlarım. Bize destek olup kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Bize destek olun canlarım. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.